Merhabalar, kitap önerilerinde bulunacağımız bu ilk yayınımıza hoş geldiniz. Yanımızda İnan var. Bu hafta bizimle e, çok beğendiğini söylediği bir kitaptan bahsedecek. Kitabın adını alalım öncelikle.
Tabii Aleksandr Bek'in yazmış olduğu Moskova önlerindeki bir kitap.
Hı hı.
Volokolamsk Şosesi'ni anlatıyor konuşuyor. Volokolamsk Şosesi'ni anlatıyor. Bu bizim kitabımız aslında İkinci Dünya Savaşı'nda Ivan Ivanovich Panfilov'un e, tümeninin üç yüz on altıncı Muhafız Alayı'nın bir olayını anlatıyor. O e, taburun başında da
Şey nerede? Savaşın olduğu bölge neresi tam?
e, adını söylemekte zorlandığımız Volokolamsk'ta. Burası Rusya'da Moskova'ya giden ana yollardan birisini tutuyor. Zaten şose tabii, aynen bir taş yolu tutuyor.
He, Nazilerin Moskova yolunun tam üstü. Hı hı.
Orada da bizim üç yüz on altıncı Muhafız tümenimize ki tümen kavramı şeyden geliyor Sovyetler'de. Kahramanlık, pardon, muhafız kavramı kahramanlık gösteren tümenlere verilen bir şey. üç yüz on altıncı tümenin de aynı.
Hmm.
Orada bir tane komutanı var. Badurcan Mamuşulu diye. Bu kendisi Almata'dan bir komutan. Onun birliğini anlatıyor tamamen. Daha doğrusu taburunu anlatıyor tamamen.
Bu arada bu e, Stalin ordusu ve Nazileri e, durdurmaya çalışıyorlar. Tam böyle bir ben e, bağlamında bahsedeyim araya girip. Evet.
Aynen. Burada da işte İkinci Dünya Savaşı'nda o bize Hollywood'un göstermiş olduğunun tam tersine bir anlatı olduğunu gösteriyor. Bir de zaten direkt komutanın anılarına dayanıyor. Aleksandr Bek kitabın girişinde de vardı.
Şey mi bu? Hani biraz yarı bir e, otobiyografik bir şey gibi.
E tabii tabii otobiyografik gibi ama aynı zamanda Aleksandr Bek'le e, Badurcan'ın arasındaki konuşmaları da görüyoruz. Başlangıçta kendisi gidip hani bu olayı öğrenmek istiyor ve Badurcan diyor ki yürü git işine bak. Ama ilerleyen süreçte bir arkadaşlık kuruyorlar ve ondan sonra anlatmaya başlıyor ki zaten kitabı yazarken de şundan bahsediyor. Burayı kesinlikle işte edebiyatçılar gibi bize insanüstü şeyler tanımlamayın. Bizler asker olarak yine insanlarız.
Hmm.
Korkuyoruz, soğukta üşüyoruz, bir yere kaçmak istiyoruz ama en nihayetinde
Ama tabii bu arada gerçekten çok büyük bir kahramanlık durumu var orada.
e, tabii ki de yani bu da onlardan birisi ama kendisi mütevazı olduğundan dolayı bunu pek kabul etmiyor.
Ee, evet.
Hikaye de zaten bu şekilde başlıyor. Yani dediğim gibi e, Panfilov'un Moskova önündeki büyük başarısını anlatan bir kitap da orada bizim de e, bahsettiğim tabur komutanını anlatıyor. Bir de Panfilov hakkında şu var zaten. Panfilov savunma sanatı anlamında İkinci Dünya Savaşı'nın doktriner olarak çok yeni şeyler getirmiş bir komutan.
Ha, askeri anlamda da böyle bir deha durumu var.
Tabii.
Evet.
Kesinlikle yani kendisi general zaten. Normalde Sovyetler Birliği'nin uygulamış olduğu savunma tüzüğünün dışına çıkarak başka savunma teknikleri geliştiriyor. Bir de bunu yapmak da cesaret isteyen bir şey.
Hmm.
Çünkü fazlasıyla inisiyatif alması gerekiyor.
İnisiyatif, evet.
Özellikle Sovyetler Birliği'nin çıkartmış olduğu bir emir var. İşte geriye çekilmeden giderseniz vururuz. Bu komutanlara verilen şey. Bunu iyi uyguluyor.
Hmm.
Bir de Panfilov diğer generallerden farklı olarak kendi askerleriyle yani altındaki komutanlarla çok rahat senli benli konuşan, onlara yardımcı olan, kibar konuşan bir insan ve kendisi şey değil yani diğer generaller gibi cepheyi geriden izleyen birisi değil, tersine cephe içerisinde bulunan bir komutan.
Hmm. Bayağı sınıfsız toplumu yaratmış kendi çevresinde.
Tabii. Tabii bu bir de üzücü olan şey de şu. Panfilov Moskova önündeki başarılı savunmasından sonra bir Nazi tarafından öldürülüyor.
<laughs> Hadi ya.
Yani top atışı sonrasında ölüyor. Yani böyle bir karakter. İşte orada da dediğim gibi bizim tabur komutanının kendi taburunu Almata'dan yetiştirmiş olduğu özel taburu anlatıyor baştan sona.
Pek çok karakterimiz var bunun içerisinde. Hepsi gerçekten gerçek insanlar. Bir de şunu görüyoruz zaten. Oradaki insanlar Sovyetler Birliği toplumu tarafından yetiştirilmiş.
Hı hı. İlk jenerasyon bunlar bu arada herhalde, değil mi?
Normal bir işçi E tabii tabii yani devrim sırası bizim bahsetmiş olduğumuz tabur komutanı zaten o devrim döneminden daha önce doğmuş ama yine bin dokuz yüzlerde doğan insanlardan bahsediyoruz burada.
Hmm.
Ve şöyle bir şey var mesela kitap içerisinde e, bizim Badurcan anlatırken kendi fikirlerini de yansıtıyor. Sadece şey yok yani insanlarla kurmuş olduğu konuşmayı kafasından geçenler kendi iç mücadelesi. Mesela orada bir yerde şunu söylüyor. Ya diyor biz ta Kazakistan'dan Almata'dan geldik. Hayatım boyunca görmedim Moskova için niye savaşıyorum? E çünkü burada Moskova'nın temsil etmiş olduğu şey aslında işçilerin, köylülerin, emekçilerin bir dünyası olabildiğini.
Biraz böyle Anadolu'daki Kurtuluş Savaşı ile hiç paralellik kurdu mu bu anlamda mesela?
Evet. Yani şundan dolayı biraz paralelliği var ama şundan dolayı çok büyük fark var. Çünkü burada bizim Kızıl Ordu'muz var. Yani Kızıl Ordu'nun kendi içerisindeki yapısı zaten Bolşevik Parti'ye bağlı bir ordu.
Hı hı.
Tabii askeriye genel inisiyatif veriyor ama en nihayetinde mesela politik komiserler var ordunun içerisinde.
Hmm.
Yani her komutan kadar yetkili olan, komutanın kendi kafasına göre emir veremeyeceği, siyasi anlamda da bir noktadan geçmesi gereken şey.
Hmm, bayağı merkeziyetçi bir şeyden, kurumdan bahsediyoruz.
Tabii tabii. Aynen. Ama yine de tabii ki de hem askerlere hem komutanlara inisiyatif veriliyor ve göstermiş oldukları kahramanlıkların karşılığında alıyor bu insanlar. Ve bir de Panfilov'un şöyle bir şeyi var zaten çok ünlüdür. Hatta bununla alakalı ürün yerleştirme yapıyoruz.
<laughs> Olur.
Bir tane, bir tane oyun var War Thunder diye. O oyunun Gaijin stüdyoları var mesela. O stüdyo, War Thunder diye bir oyunda.
Tekrar alayım onu. Alayım. War Thunder. Ha, tamam.
Hani o oyunun stüdyosu olan Gaijin'in bununla alakalı yaptığı bir film var. Panfilov'un yirmi sekiz Adımı diye.
Hı hı.
Bu işte yirmi sekiz kişiyle Moskova'ya doğru ilerleyen bir panzer e, taburunu durduruyor. Ya Panfilov'un orada da o söz var zaten, bu çok ünlü. Herkes şey diyor, yani Sovyetler Birliği için ölmeye hazırım. Hayır, Sovyetler Birliği için ölmeyin, yaşayın.
Evet.
Sovyetler Birliği sizin yaşamanıza ihtiyacı var.
İnsana da ihtiyaç var tabii, evet.
Tabii.
Evet.
Ya bu yüzden çok daha farklı düşüncelere sahip olan çok iyi bir general.
Hı hı.
Dediğim gibi zaten biz de bütün olay boyunca hem generalde hem de bizim Badurcan'la, yani tabur komutanı Kıdemli Teğmen'le arasındaki konuşmaları, kendi taburu içerisindeki olayları yapmış olduklarını görüyoruz ki kendisinin zaten taburu gerçekten büyük kahramanlıklar göstermiş bir tabur. Moskova önlerindeki savaşta. İlk günden itibaren yani Almata'daki eğitim sürecinden en son Moskova önündeki çarpışmaya kadar bütün olayları anlatıyor.
Hmm.
Ve bunları da şey olarak anlatıyor dediğim gibi yani insanları gereksiz kahraman gibi gösterim tarzında demiyor.
Evet.
Kendi iç yargılamasını da yaparak ortaya koyuyor ve diyor ki mesela böyle yaptım. Yanlış olduğunu düşünebilirsiniz, yargılayabilirsiniz ama o anda bunu yapmak zorundaydım.
Evet.
Girişi biraz sert oluyor ama devamında gerçekten çok güzel, çok akıcı. Ben okula gidip giderken okuyordum. Yani altı yüz sayfaya yakın bir kitap.
Yolda. Hı.
Tabii tabii dokuz yüz seksen dörtte gidip gelirken bir haftadan kısa sürede bitti kitap.
Çok iyi ya.
Aynen.
Çok iyi. Tabii yani faşist orduları du- dünya açısından da çok büyük bir önemi var bu savaşın. Sadece hani Moskova'yı korumak değil, hani dünyadaki faşist, e, dünyanın en güçlü faşist ordusunu da durdurmak gibi bir misyonu vardı Kızıl Ordu'nun.
Hı hı.
E, peki kitapta şey mi, biraz böyle savaş karşıtı bir şey de var mı? Hani savaşın kötü bir şey olduğu, uzak durulması. Çünkü genellikle Kurtuluş Savaşı'na dair yazılan kitaplarda hep bu var alttan alta. Çok yorgun düşmüş bir halk savaştan işte hani anlatabiliyor muyum? Böyle bir tarafı da var mı?
Tabii. Ya bunu görebiliyorsunuz ama en nihayetinde şu Barbarossa operasyonu Sovyetler Birliği başlatmıyor. Sovyetler Birliği'ne karşı girişilen bir işgal girişimi sonrası.
Savunma. Evet, evet.
E tabii yani Büyük Anavatan Savunması dediğimiz şey de bu yani. Yoksa Kızıl Ordu tankları Berlin'e doğru ileride geri saldırı oldu değil. Yani gerçekten yazın ortasında çok ciddi bir saldırı düzenleniyor Sovyetler Birliği'ne ve bin dokuz yüz kırk birde başlıyor bu saldırı. bin dokuz yüz kırk ikiye doğru giderken yani ilk aylarda Moskova önlerine kadar gelebiliyor.
Evet.
İnanılmaz derecede hızlı ilerleyen bir ordu var.
Ve bu arada çok büyük bir kayıp veriyor Sovyet halkı.
Tabii tabii Sovyetler Birliği.
Evet.
Bir de mesela Amerikan propagandasında Hollywood filmlerinde klasik anlatılan ne işte Sovyet askerlerin sayısı çok fazla, ekipmanları çok kötü, Alman askerlerin sayısı az ama iyi ekipmanları var, o yüzden yani öyle bir şey yok. Sovyetler Birliği Moskova önüne kadar yapılan savaşların çoğunda zaten cephelerde eksik askerle savaşıyor.
Hı hı.
Yani Nazilerin uygulamış olduğu yıldırım taktiği zaten buna isabet ediyor. Yani tamam Sovyetlerin insan kaynağı daha fazla ama savaşın ilk aşamasında Sovyet askerlerin sayısı daha az. Burada zaten hani Batu Hoca'nın e, böyle taburunun, özür dilerim, taburun vermiş olduğu savaşlarda da görebiliyoruz bunu.
Hı hı. Yani hazırlıksız yakalandı diyemeyiz değil mi? Çünkü Sovyetler birkaç yıl öncesinden beri hep savaş sanayiine yatırım yapmıştı.
Ya şöyle bir noktada biraz hazırlıksız yakalanması var ama bu İngilizlerin, e, daha doğrusu Amerikalılar, İngilizler değil de Stalin uyuyordu birden çok şaşırdı ne oldu?
Evet.
Hayır, büyük bir savaşın geleceği beklentisi vardı kesinlikle ki zaten Sovyetler Birliği'nin askeri sanayisi tamamen kendisini geliştirmeye çalışıyordu.
O kadar da değil, evet tabii. Hı hı.
bin dokuz yüz otuz dokuzda savaşa girilmemesi sebebi de bu. Çünkü askeri anlamda geride kalmış bir ülke.
Tabii o bir erteleme taktiğiydi Stalin'in yaptığı.
Evet. E çünkü Birinci Dünya Savaşı'nı atlatıyorsunuz, iç savaş yaşıyorsunuz. O sırada bin dokuz yüz yirmide Polonya size savaş açıyor. Finler zaten bağımsızlığını ilan edip saldırıyor. Ülkenin ortasında Çekoslovak tümeni var. Doğuda Japonya Vladivostok üzerine sizi işgal ediyor. Para yok. E, bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar iç savaşta. yirmi ikide tamam düzenliyorsun diyorsun. otuz altıya kadar geliyor. Ekonomi düzeltmeye çalışıyor.
Bu arada bir yandan da Türk Türkiye'ye de yardım ediyorlar.
Tabii tabii.
Kendi dertleri yetmiyormuş gibi.
Yani şöyle bazı kitaplarda yazar bu mesela Ankara'da ödenen, memura verilen maaş Rus rublesiyle ödeniyordu. So, yani Türk Silahlı Kuvvetleri tabii T S K yaptığı zaman da düzenli ordunun silahların önemli bir bölümü Sovyet silahıydı.
Evet, evet.
Yani bütün bunlara karşı tabii tabii çok ucuza karşı ihracat yapılıyor devamlı.
Evet. Bu arada şey bir sürü ihracat da yapıldı Rus.
Zaten Türkiye'de ağır sanayi açıyor. Yani Sovyetler Birliği durumu çok kötüyken bu yardımlar bulunuyor.
Hı hı.
Bir de kendisini toparlaması gerekiyor. İki tane beş yıllık kalkınma planı yapıyor Sovyetler Birliği.
Hı hı. Bu meşhur ilk, ilk iki beş yıllık kalkınma planı.
Buna bir ileri geçmiyor. E, tabii tabii. Üçüncüsü zaten olmuyor çünkü İkinci Dünya Savaşı başlıyor. Yani böyle zor bir noktada askeri anlamda bir de tasfiye süreçleri vesaire askeri anlamda zor bir durumdayken dünyanın en örgütlü ordusu Sovyetler Birliği savaş açıyor.
Birkaç ay içerisinde biz bu ülkeyi yeneriz diyor ama gel gör ki Moskova Savaşı'nın önünde her şey tam tersine dönüyor. O andan itibaren Sovyetler Birliği karşı saldırıya başlıyor. Daha sonra savaş daha dengede gidiyor. İleriki kitaplarda ya da mesela tarih programı yaparsak bunları konuşuruz, ona da değiniriz.
Tamam.
Ama hani soruna tekrar dönecek olursam tabii ki de savaşın kötü bir şey olduğu bahsediliyor ama hayatta kalma mücadelesi veriyorsunuz. Mesela Stalin'in yapmış olduğu konuşmada şundan bahsediyor. Yani bize saldıran kişiler şey insan olarak tanımlamıyoruz biz bu insanları. Çünkü bütün Sovyetleri, yani kadın, çocuk, erkek, yaş fark etmeksizin Alman orduları hepsini öldürmek istiyor.
Evet.
Yani burada tabii şey çıkabilir. Wehrmacht Alman ordusu. Wehrmacht'ta böyle insanlar da olmayabilir ama Nazi subayları var ve Nazi subayları etnik bir temizlik yapmak istiyor.
Evet.
Büyük bir varoluş savaşı veriyor. Onu görüyoruz o yüzden.
Evet. Evet, müthiş. Bu kitabı e, şiddetle tavsiye ediyoruz. Özellikle e, sosyalizmi ve askeri tarafı, yani İkinci Dünya Savaşı'nda merakı olan kişilere tavsiye ediyoruz. Bu arada bir sonraki yayınımız da e, bu kitap hakkında olacak. Bu da İkinci Dünya Savaşı'nda e, Fransa perspektifinden, yani Avrupa siyaseti, özellikle Fransa perspektifinden bakıyor. E, onu da söyleyelim ve e, programımızı bu haftalık kapatalım. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Lütfen beğeni ve yorumlarla e, desteklerinizi bize gösterin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.